Evimize çok yakın bir noktada Aydos Ormanı'ndayız.
Evet. <laughs>
Bugün civciv mantarı toplayacağız. Bakalım Kaan'ın şansına bulabilecek miyiz? Ne diyorsun Kaan? Bulacak mıyız?
Bulacağız bence. Bu arada benim de kanalım var.
Evet.
Abone olabilirsiniz.
Evet, neydi adı?
Gamer Kaan eksi saldırı tuşu. Ama öyle çıkmazsa şey yazabilirsiniz. Kaan ve Çınar'ın dünyası yazabilirsiniz arkadaşlar. <laughs>
Evet. Teşekkür ederiz Kaan'a da abone olduğunuz için. Görüşmek üzere. Bugün Kaan'la birlikte bulduğumuz ilk mantarımız puf mantarı. Bunu da daha önce de göstermiştim size.
Evet.
Puflat bakalım Kaan. Hop hop. Oo, çok güzel. <laughs>
<laughs> Puflatıyor.
Evet, sporlarını böylece doğaya salıyor ve üremesi için dağıtmış oluyor.
Puf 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 puf. Evet.
Hadi bakalım. Çok güzel. Devam edelim.
<laughs>
Aydos Ormanı'na 4. kapıdan girdikten sonra böyle göl tabelaları var. Bunları takip ederek Aydos Orman Göleti'ne de gidebilirsiniz. İsterseniz aracınızla gidin. Bir giriş ücreti alıyorlar yalnız. Yok ben araçla gitmeyeceğim derseniz yol kenarına aracınızı bırakıp yürüyerek de gidebilirsiniz. Tahmini 40 dakika falan sürüyor herhalde, 40-45 dakika yürüyerek. Hem bir ufak bir gezi yapmış olursunuz. Orman havası almış olursunuz. Bu da böyle bir küçük tavsiye olsun. Mantar avına devam edelim bakalım. Kaan bir mantar buldu ve buna kara şemsiye adını verdi. Ben <laughs> bilmiyorum onun adını. Altını çevir bakalım. Altı nasıl?
Böyle.
Odaklamadı. Bakalım. Heh. Alt lamelleri de siyah. Sapı da siyah. Kendi de siyah. Evet.
Buna ben kara şemsiye diyeceğim. Kara şemsiyeye benziyor çünkü.
<laughs> Tamam, hadi bakalım öyle olsun. Kaan'ın şansına sanırım mantarımızı bulduk. Şöyle. Ey maşallah, çok güzel. Gayet büyük örnekler. Şurada da var bir tane. Toplayalım bakalım buradan ne kadar çıkacak. Aa, çok güzel.
Mantar da yine aynı borazan mantarı gibi birkaç tanesini bulduğumuz yerde şöyle açarsak dikenleri altından yüzlercesi çıkıyor. Gruplar halinde çıkan bir mantar. Çok kırılgan yalnız, biraz dikkatli olmak gerekiyor. Toplarken mantarı mahvedebiliriz. Şurada da var. Bunu herhalde burada kanlıca arayanlar bunları görmemiş. Üstüne basıp geçmişler. Ya da zaten bilmiyorlar. Alakadar olmamışlar. Ama kanlıcadan çok çok üstün bir mantar bu. Küçük örnek de var. Şöyle bakın. Burada. Böyle. Şimdi bu otları kaldıracağım. Kaldırdıkça altından çıkacaklar. Bize merhaba diyecekler. Buraya düşmüş bir tane. Biraz toplayayım bakalım.
Baba ben burada şey buldum, mantar buldum.
Buldun mu? Hani bakalım.
Evet. Burada.
Göster bakayım nerede?
Şurada şurada.
Aa evet. Civciv mantarları. Kopar bakalım. Topla biraz.
Dur bir dakika. Kafasından.
<laughs> Topla topla, hepsini topla, avucuna doldur.
Tamam şöyle.
Dibinden tut.
Allah.
Sapı ziyan olmasın. İki eline yapsan olur. Heh. Dibinden doğru. Tamam.
Bir de sen.
Evet. Göster bakalım şimdi bize.
Böyle.
Oo harika civcivler.
Tamam.
Ver bakalım.
Civciv. Cik cik cik.
<laughs> Tamam, burada bulabiliriz herhalde daha çok.
Yok buluruz ya.
Tamam.
Vallahi baksana bir tane.
Evet, Kaan bu işi çözdü ya.
Fazla fazla.
Oo.
Ya burada çok varmış. Baksana ben hiç bulamamışım. Boş yerlerde geziyormuşum ben.
<laughs> Tabii gözler genç olunca ayarlar daha iyi.
<laughs> Baksana. Hı, bir tane daha buldum.
Tamam, süpersin. Sen topla o zaman, biraz sonra yine çekeriz, tamam mı?
Güzel. Tamam.
Hadi bakalım.
Şey mi gitmem lazım?
Demek ki bu mantarı ararken böyle çok dikkatli olmamız lazım. Otların içine güzelce bakmamız lazım ki. Bu çünkü çok iyi gizleniyor. Kamuflajı çok iyi.
Şu an bayağı buzluk şu an.
Dur bakalım. Şurası sanki of, bir tane yakaladım. Aha, bir tane ileride var. Şu otları bir açalım. Yuhuu. Kaan bak.
Mantar cenneti.
<laughs> Kaan bak, burada bir sürü var. Şuraya fazla basma.
Evet, çok güzel.
Dur bakalım, burada da vardır belki.
Tamam, basmadım. Aa bak ben görüyorum.
Evet evet.
Şuralarda. Uy.
Üf üf üf, çok güzeller.
Oha.
<laughs> Bak burası olduğu gibi böyle mantar çıkmış burada.
<laughs> Evet ya, çok güzel görünmüyor mu?
Harikalar.
Güzel bir manzara.
Evet. Tamam, bunları sepetimize doldurmaya başlayalım.
Tamam.
Hadi bize kolay gelsin.
<laughs>
Kaan'la birlikte yapmış olduğumuz mantar avının sonuna geldik. Akşam olmak üzere artık. Evimize döneceğiz. Nasıl Kaan, zevkli miydi?
Zevkliydi. <laughs>
Mantarlarımız nasıl?
Çok güzel.
Göster bakalım.
Göstereyim. Bu kadar.
Oo, bir sürü civciv.
Evet.
<laughs>
Civciv avladık bugün.
Evet, civciv avladık bugün. Başka bir avda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güle güle.